Eski Tiflis'i gezmeye devam ediyoruz. Şimdi teleferik var. Teleferiğe bineceğiz ama önce herhalde Tatar Camii'ne gideceğiz. Çok şirin, güzel bir şehir. Gamarcoba, Madlopt. Bunlar öğrendiğim iki Gürcü kelime. Biri merhaba demek, Gamarcoba. Madlopt da teşekkür ederiz, sağ ol falan manasına geliyor. Burada Kür Nehri. Şimdi o camiyi çekerken 3 dilde konuşacağım. Çünkü Arap arkadaşlarım da bekliyordu böyle bir şey. Evet, çınar ağaçları. Burada bitiyorsa Kars'a hadi hadi bitmesi lazım bu çınar ağaçlarının.
Evet.
Neymiş bu ilk şey? Tbilisi, yani sıcak su.
Evet.
Çınar değil ki bu herhalde.
Çınar mı? Valla çınar.
Değil değil.
Çınar ya, çınar. Meyvesinden belli.
Ha, bizde demek ki ismi farklı.
Ha?
Bizdeki çınar farklı.
Başka türüdür. Nerede hündür bir tepe varsa oraya şeyi hemen tikifler, kiliseyi. Gavat.
Hı?
Küfrettim.
Ne dedik?
Son anda, son anda düzelttim ama.